Sana geldim. Öyle şeyler geldi ki başıma, bütün bildiklerimi unuttum. Nasıl geldim ben bu yaşıma, aklımda bir tek seni tuttum. Her şey arka arkaya devrildi. Sadece sen dimdik kaldın. Hatıralarım birbirine girdi. İnan aklımı başımdan aldın. Adınla gezerim sokaklarda. Başka sevgilim yok benim. İspatım saçımdaki aklarda. Bak artık yaşlandı bedenim. Bir ömür sana sarılıp durdum. Ne olur beni sensiz bırakma. Hatalardan ancak kurtuldum. Şimdi affet, geçmişe bakma. Yaptıklarım büyük kusur. Günahlarla kalbimi deldim. Vakit geldi, üflendi sur. Çaresizim bak, sana geldim.